Sporx Şef Editörü Hakan Celep telefon attığımızda. Hakan merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar Mehmet, hoş buldum.
Nasıl değerlendirdin maçı? Biraz ucu ucuna kazanıldı gibi değil mi? Şimdi ve bundan sonra ne olacak?
Evet.
Biraz da onu anlatırsan Avrupa'da nasıl bir yolculuk var? Biraz netleşelim bunlarda. Buyur.
Dün Fenerbahçe zorlu bir maç sonunda Dinamo Kiev'i 2-1 mağlup etti.
Hı hı.
Fenerbahçe ile birlikte 3 takımımız daha Avrupa'da maça çıktı. Başakşehir İskoçya deplasmanında Hearts'ı 4-0 mağlup etti. Sivasspor evinde Slavia Prag'la 1-1 berabere kaldı. Son dakikada Sivasspor kalecisi Ali Şaşal bir penaltıyı kurtararak puanı getirdi. Trabzonspor ise maçın henüz ilk yarısında 10 kişi kalan rakibine karşı 3-2 mağlup oldu Ferencvaros'a. Fenerbahçe maçına gelecek olursak zor bir rakiple anti futbol oynayan bir rakibe karşı son dakikada Batshuayi'nin golüyle kazanarak biraz hakkını elde etti diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yeni transfer Batshuayi'nin gol atması da soru işaretleri vardı hakkında.
Hı hı. Hı hı.
Gol atmış olması da özgüveni açısından iyi oldu diyebiliriz.
Hı hı. Arda Güler'in şans bulamaması eleştiriliyor. Sen katılıyor musun bu eleştirilere?
Jorge Jesus aslında genç oyuncuları yetiştiren bir teknik direktördür. Yani tecrübeli oyuncularla oynamasıyla da bilinir ama Benfica halihazırda hem kendi ülkesinden hem Brezilya'dan genç oyuncuları alıp yetiştirerek ve çok pahalı fiyatlara satarak adını duyurmuş bir kulüp.
Hı hı.
Avrupa'daki nice başarılarının yanında. Jesus da Arda Güler'e zaman zaman şans veriyor ama bence beklediği başka şeyler de var Jesus'un Arda Güler hakkında.
Hı hı.
Bunu zaman zaman basın toplantılarında da dile getiriyor. Onunla çok yakından ilgilendiğini, sürekli anlattığını. Sezon başında da Arda Güler'in bir sakatlığı vardı zaten. Bir müddet oynayamadı.
Hı hı.
Bence onun etkileri devam ediyor Arda Güler üzerinde.
Hı hı.
Hazır olduğunda bence Jesus Arda Güler'e şans verecektir. Bir futbol sever olarak yorumum, bence Fenerbahçe'de şu an en yetenekli oyunculardan biri Arda Güler zaten.
Hı hı.
Hani şey olduğunda, Arda Güler hazır olduğunda formayı kendisi alacaktır Jorge Jesus'un vermesine ihtiyaç duymadan.
Hı hı. Hakan peki şimdi bundan sonra Avrupa yolculuğu nasıl gidecek? Takımlarımızı ne bekliyor Avrupa'da?
Şimdi grup aşamasındalar.
Hı hı.
Fenerbahçe gruba çok iyi başladı ama aslında zorlu bir grubu var. Fransız takımı Rennes var. Yani transferin son gününde bile 50 milyon euro yakın para harcadı Rennes.
Hı hı.
AEK Larnaca var, Güney Kıbrıs temsilcisi. Rennes de dün AEK Larnaca'yı son dakika golüyle yendi 90+5'te. Trabzonspor'un grubunda da Monaco ile Kızıl Yıldız var.
Hı hı.
Trabzonspor'un da zor bir yolculuğu var ama mağlup olmasına rağmen geri dönülmez noktada değil. Başakşehir bir sonraki maçında Fiorentina ile iç sahada oynayacak.
Hı hı. Hı hı.
Başakşehir'in de Fiorentina karşısında iyi bir sonuç elde edeceğini düşünüyorum. Fiorentina sezonu iyi açamadı.
Hı hı.
Trabzonspor'da, Sivasspor'da Konferans Ligi'nde Cluj'la karşılaşacak bir sonraki maçında.
Hı hı.
Sivasspor'un da biraz lig yolculuğu ve fikstürü çok zorlu bu sıra.
Hı hı.
Fakat Avrupa'ya biraz yatkın bir futbolu var. Biraz şansı yanında olması durumda Sivasspor'un da bence gruptaki şansı hiç az değil.
Hı hı.
Türkiye bu sıra çok meşhur UEFA ülke puanı açısından, hani şampiyonun direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi, Şampiyonlar Ligi'ne gönderilecek takım sayısı açısından bu sezon ve gelecek sezon çok iyi puanlara ihtiyacı var.
Hı hı. Hı.
Temsilcilerimizin dün aldığı sonuçlar itibariyle İsrail'i geçerek 21. sıradan 20. sıraya yükseldiler. Aslında ilk 15'e 14'e doğru çıkmak bu sene hiç hayal değil.
Hı hı.
Ama bunun için
O zaman ne olacak? Daha fazla mı temsil şansı bulacağız?
evet, mesela gelecek sezon UEFA Avrupa Ligi'ne direkt takım yollayamıyoruz 2 numaralı organizasyona.
Hı hı.
1 numaralı organizasyon olan Şampiyonlar Ligi'nde ise şampiyonumuz 3 öneleme turu birden oynayacak. Yani bu sezonu neredeyse Temmuz başında açması demek.
Hı hı.
Yani 2 sezon önce direkt Şampiyonlar Ligi gruplarına takım gönderirken buraya gönderememek çok acı aslında.
Hı hı.
Yani futbolun aslında çok ileride olmadığı ülkeler, Türkiye kadar çok para harcanmadığı ülkelerde, mesela İsrail'den, Çekya'dan takımlar oradayken tüm dünyanın seyrettiği organizasyonlar bunlar.
Hı hı.
Hiçbir Türk takımının olmaması çok acı verici bir durum Türk futbolu ve Türk sporu açısından.
Hı hı. Evet.
Yani bu sene işte iki takımımızın bulunduğu organizasyonlarda çeyrek final yapması veya yarı final yapması bence hayal değil.
Hı hı.
Kura şansına bağlı olarak da. Böyle olursa ve gelecek sezonda iyi bir ülke puanı elde etmemiz durumunda tekrar Avrupa'da önemli yerlere gitmemiz, önemli organizasyonlarda Türk takımlarının boy göstermesi de mümkün olacaktır.
Evet. Hı hı. Biliriz bu tıkanıklıktan ya da Türkiye'nin hak etmediği durumdan futbolcularımız bizi çıkartabilir. Hakan, bir de son olarak şunu sorayım. Bu yine bir Putin haberi döndü dolaştı dün. Fazla bir gerginlik olmadı ama değil mi?
Evet.
Bazı haber sitelerinde vardı. Bazı taraftarlar maskelerle gelmişler maça ama neyse, kazasız belasız atlattık galiba.
<laughs> Şimdi stada girme girişimleri oldu veya maskeyi gizleyerek stada girenlerin olduğunu gördük. Güvenlik bu maskeyle girenlere direkt müdahale etti ve stadyum dışına aldı. Stat öncesinde girmeye çalışanlar veya fotoğraf çektirenler vardı ama stadyum içinde bir kişinin maske takmaya çalıştığı haberini gördük. O kişinin de güvenlikler tarafından stadyum dışına çıkarıldığı haberi geldi. Biraz Fenerbahçe ertelenen cezası nedeniyle de bu konuda teyakkuz halindeydi ama Fenerbahçe taraftarının genel olarak yaptığı koreografi, işte Atatürk koreografisi yapılması ve yurtta sulh, cihanda sulh yazılması bence herkese verilen en iyi cevaptı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hakan, çok teşekkür ederim. Katkı sundun. Değerlendirdik. Biz de şöyle galibiyetin üzerinde konuşma şansımız oldu. Sağ ol. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet.